tüm cringe hareketleri yaptık. inanılmaz cringe olduk. Arkadaşlar bu videoda cringe'den öleceksiniz. Sizin için harika bir video hazırladık. Videoyu beğen, videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kaç like kaç? Arkadaşlar videoya 15.000 like gelirse <laughs> bu videonun ikincisini çekmiyorum. Size bu cringe'i <laughs> bırakmayacağız. Çekmeyeceğiz evet. 20.000 like'a o zaman çekmeyelim Tamam. O zaman videoya geçelim. <laughs> o zaten tamam, bilerek cringe'lik yapıyorlar oğlum zaten. Donate'leri birazdan okuyacağım. Ya özür dilerim. Merhaba. Ben e, İngiltere'den geldim de bu dönem orada okudum. Şimdi de buraya da zaten öğrenci olarak değil de şey olarak visitor. <laughs> Neydi? Ziyaret. Ziya, ziyaretçi olarak işte İngilizce konuşunca orada böyle oldu. Visitor. E, geldim. Buranın hakkında şeye ihtiyacım var bazı. Information. <gülüyor> <gülüyor> Neydi? bilgiye, bilgiye, bazı bilgilere ihtiyacım var. Yani kaç kamp... Bir sene Amerika'da yaşayınca ben amına koyayım. Vallahi millet böyle triplere giriyordu bak. Çok dikkat ediyordum ben o zaman. Böyle 6 ay bir arkadaşım Amerika'ya gidiyor geliyordu. Am am, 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 ne amına koyayım. 6 ay önce gitmişsin. Ne zaman I'dan am'a geçtin yani hani. Hemen böyle bir tribe girmeler işte aynen bunlar. Kelimesi neydi, Türkçesi neydi? 6 ay ya. Bu su var bura benim için Available mı? Aynen. Müsait <laughs> mi? Available <De. gülüyor> e, Uygun sadece... mu? Bu bank burada bitiyor muymuş? <laughs> Neyse oturacaktım sana. Yok tamam. Gidiyorum zaten. Bu... Kız bayağı kameraya poz verdi ya. Yok tamam. Gidiyorum zaten. Bu... Tamam. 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 Unutalım bu anı ya. Özür dilerim ya. Ben <laughs> oturup... Yani çok kötü oldu yani. Bence anlatılacak <laughs> İşte bence kimseye anlatmasın tamam. sevdim. Ben düşmem normalde öyle saçma. Tamam. İyi günler. Bak ben, ben önceden de söyleyeyim. Bu çocukların kurgu yaptığına inanmıyorum ben. Merhaba. Merhaba kardeşim. Oo Chester. Chester'dan bir dal alırım bak kardeşim. Chester'ı gördün mü çünkü ben? En sevdiğim sigara. Al kanka. Bir dalını aldım. Tamam. Dur çakmak var ben sonra dökerim. Eyvallah. Ya ortadaki çocuğun şu an biliyor olmasına haberi yok yani. Nefret ediyor şu an. Afiyet olsun. Ya biz yemek yiyeceğiz de nerede yiyebiliriz burada? Yemekhane. Onun dışında şurada şeyler var, restoranlar var. Ya biz restorana git de bu gerizekalı sıra var orada. Sıraya gir, girmeyelim diyor aptal. Yani başka nerede yiyebiliriz? Tost diyeceğiz. Gerize aptal girme. diyor ki sucuk Hayır, sucuk olacak diyor dingil. <laughs> sucuk istemiyor. Yani başka nerede yiyebiliriz? Alternatif lazım. <laughs> Aradan geçin kafeterya var. Orada tost falan var yani. Ya tam <laughs> mal. Karı yemiyor. <laughs> ka ka karışık yemiyor bu gerizekalı. Yemiyorum <laughs> demedim ya. Gerize. De. Tamam bakmayın siz. Ya nerede dediniz? Kaşarlı var orada. Soyukta tamam. yazıyor zaten. Kafeterya. Tamam tamam, doğru. tamam. Çok teşekkür ederiz. Orası. Sağ olun. Içeride. Ya. Hoppa. <laughs> evet, Ziyaretçi olarak geldin değil mi? Aynen, ziyaretçi. Ee, üç kampüs var yani tamam. şu an yakın aralan. Burası Kuzey Kampüs. Nört, Kuzey. Aynen. Bir yani şey ben izlersin. buraya gelsem enjoy mu? Yani Güney var. Yani. Yani Aslında. Güney. Ora ne az? Kayda Kaydolma, buraya geçiş. Ha, burada student. Ha. Hmm. Aynen. Evet, o şekilde. Bir de. Yani olma alıyor, ya. sıkıntı yok. Hani bir de <laughs> Best bildiğim kadarıyla. Evet, Best. Türkiye'de, Türkiye'de evet. Devlet Üniversitesi. Ya yazık okay. kızlar da onaylıyor en en çeviriyor ha, ya. En iyisi. O yüzden burayı tercih ederim. Evet. Evet. Tamam. Okay. Okay. Thank you. Evet. <laughs> <laughs> İyi günler. Geri zekalı ay gitmiş. Pardon. Ben hukuk fakültesine gideceğim de. Nasıl bir Eee. Çünkü ben hukuk okuyorum ve avukat olacağım. Hukuk. Ne, nasıl giderim hukuka? Niye? Bu taraf. Bu taraf. Tamam. Teşekkür ederim. Çakmak var mı kanki? Geçen yine biri çakmak istedi benden böyle. Verdim. Aldı attı cebine. Oğlum dedim çakmak benim. Benim. abi falan filan. Ya dedim oğlum. Senin gittiğin koyun kadar. Benim gittiğim çoban var ya. Ya bu millet var ya kendini bir şey sanıyor ya ben ona tutuluyorum abi. Başka bir şey değil yani. Sonra gelmiş aynı çocuk ertesi gün bana bir şeyler söylüyor. Sen o gün böyle dedin mi? Böyle... Dedim lafa gelince eser gürlersiniz. <laughs> Ama icraata gelince de şeker gibisiniz yani. O lafı duyunca zaten mal oldu gitti. Salak oldu gitti yani okumuyorum. Hemen <laughs> <laughs> kuruş sizin mi? Ben o zaman alıyorum bunu. Kısa günün karı sonuçta ya. Yani bu cebe yakışır değil. <gülüyor> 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 İyi günler. Abi maymun e aç. hangisini? O izledik ya oğlum onu. Temel'in babası Temel'e demiş ki Uşağım Hadi çok büyüdün Şu amcalarına bir şey söyle de büyüklüğünü kanıtlasın. Büyüklüğünü kanıtla Temel'e de demiş ki Fil İyi mi? İyi tamam, sağ ol. Pardon ya Benim şeye gitmem lazım da Kütüphane Şuraya Burası mı? E, malum şey oldu yani hani vize haftası. Ben de ders çalışacağım. Tamam. O zaman gidiyorum. Tamam. İyi günler. <laughs> Kendimize bakalım utanç verici durumları düşürdüğümüzde insanlar nasıl tepki veriyorlar? Gülüyorlar mı? Dalga mı geçiyorlar? Yardımcı mı oluyorlar? Size... Bundan sonra hep anlatır ya mısın? Yatak ama... Bana çok doğal geldi. <laughs> Başına geliyor mu öyle şeyler? Ben şey... Gitten sonra duydun mu bunu? Yok. <laughs> Sen gitten sonra anana söyledik. Duydun mu? <laughs>